Bilinçaltı diyor ki annenle baban ayrıldı. Babanın eşi sensin. Karısı. Karısı, kocası bilinçaltında gerçekten karı ve koca, yoldaş gibi gösterir. Ama eş deyince eş, eş, yolda yürümek demektir. Ve, ve, ve diyor ki burada Tuğba, senin diyor eşin benim. Eş başka bir adamla görüşür mü? Asla. Eş eğlenceye gider mi? E babamın eşi olmakta yani tabii ki eğlenceye gitmez. Eş yemek yapar, çamaşır yıkar. Hatta eş öyle bir iş bulur ki üç dört gün evde işini yapar, üç dört gün, bir iki günde dışarıda işine gider. Babasının eşi olmuş. Bunu neden yapıyor bilinçaltı? Annesinin babasını mutlu etmediğine inandığı için.
Dediğiniz doğru. Ben annemin anne olarak şeyini kabul edemedim.
Orada anne baba ayrılığını kabul edemediği için babayı ihtiyaçlı görüp babanın tüm bakımını, her şeyini sağlıyor.